Bir tane videoda gördüm, direkt merak ettim, deneyeceğim. Ama en önemli malzemeyi <laughs> unutmuşum. Elmas. Ya belki bilenler vardır ama belki görürsünüz zaten. Bu elmas mıydı? Tam buydu. <laughs> Ben böyle yapacağım. Bununla yapacağım. Ben öyle şeyi bulamadım. O yüzden düğmeyle yapacağım. Bu da güzel. <laughs> Neyse başlayalım. İlk pistonu şöyle koyuyor. Sonra end çubuğunu koyuyor. Sonra buraya şimdi anlar bazıları. Ama sanırım bu değildi. Bunlaydı. Evet bunlaydı. Böyle bilen şimdi anlayanlar olmuştur bence. Hadi bakalım. Sonra şu redstone tozunu şöyle uzatıyordu yani, hatırladığım bu kadar. Sanırım böyle. Yok. Böyle. <laughs> Ya da böyle. Sanırım böyle. Evet olmuyor. Olmuyor. Ya da ben yanlış yaptım. Gördüğünüz gibi olmadı. Bu fail yani. Olmadı. Boşu boşuna uğraştık bunlara. Ben de 2 saattir videoda akşam da onlar şunları böyle dizmiştim. Sonra sabah oldu, ben videoya başlayacağım. O yüzden kaldırdım. Başka yere geçtim böyle. Neyse fail çıktı. Görüşürüz çikolatalarım. Yani fail çıktı. Olmadı. Başka belki şeyler deneyebilirim yani. Eğer gördüğünüz bir şey olursa bana hemen kopyalayın ve bu bağlantıyı kopyalayın. Eğer böyle bir şey görürseniz, yani böyle bir şey görürseniz de dediğim, ya bu böyle de Minecraft deneyleri görürseniz, ben gerçi ya ben bir tane malzemeyi yanlış yaptım ondandır, olmadı. Ya da sürüm farklı. Farklı sürüm ya da. Neyse ikisinden de olmayabilirdi. Ne olursa olsun. Ay tövbe yarabbim ya. Bilmiyorum işte. Diyecek bir şey bulamıyorum. Eğer böyle deneyler bulursanız eğer hemen bağlantı kopyalayın ve bu videonun şeyine koyun. Videoya linki koyun. Bunu da yapar mısın deyin. Ama abla demeyin, ben veletim. <laughs> Yani yapın derim. Deyin, ben de o videoya bakar yaparım yani.
Ben bu arada sanırım son sürümüm ya da son sürüm ne ya? Neyse işte bir sürümüm işte. Ben hangi sürüm olduğunu bilmiyorum ya. Ya ben yüklemedim ki oyunu. Abim yükledi oyunu. <laughs> Ben yüklemeyi bilmiyorum. Yoksa oyuna para yatıracaktım. Bir oyuna 80 lira yatırmam. Yani ben yatıramam ki zaten. Yatırsam babam bir, anam iki, yani tüm sülale döver beni. Böyle 110 kişi falan döver yani, tüm sülale döver diyorum. Neyse çikolatalarım. Neyse çikolatalarım. Bye. <laughs> Ya bir dakika, anlamadım ki ne oldu. Öf, bir dakika. Heh, bay bay çikolatalarım.